Merhaba arkadaşlar, İkizler Burçları Haziran ayı açılımınızı yapmak istiyorum. Biliyorsunuz Yay burcunda bir dolunay olacak 5 Haziran'da ve acaba siz İkizler Burçları nasıl etkileyecek? Şöyle bir kartlara bakmak istiyorum. Evet arkadaşlar, İkizler Burçları birinci kartınız. Evet arkadaşlar, burada düşünen, taşınan birileri var. Bir şeylere karar veriyor. Adımlar atacak. Burada ciddi bir karar veren, imza atacak ama öte yandan eğer incelerseniz burada bir merdiven var. Hani bu merdiven bazılarının o imzadan sonra bir yükselişini anlatır. Bir yükselmeyi, yeniden kendini böyle bir yere gelmeyi, kariyerde daha yüksek bir mertebeye ulaşmanızı. Çünkü ikizler düşünceyle ilgili ve burada düşünen, bilgi edinen ve burada yazan, döken birisi var. Evet arkadaşlar. Evet, çok güzel, muhteşem. Burada az önce bahsettiğim gibi o merdivenlerden kariyerde yükselecek olanlar. At murattır, gücünüzü, kuvvetinizi elinize alıyorsunuz ve bir hedefiniz var. Gitmek istediğiniz bir hedef var ve o hedefe doğru gidiyorsunuz. Bunu belki yeni bir iş anlaşması, kariyer, belki kimileri ev almak istiyor. Yeni anlaşmalar, yeni imzalar onu da anlatıyor arkadaşlar. Evet, bakar mısınız? Ev almak istiyor dedim. Evet, belki de ev alanlar kendi bahçesinde, bahçeli ev alanlar da olabilir. Ayrıyeten burada hayatınıza biri girebilir. Çünkü burada iki kişilik bir masa ve üzerinde de fincanlar var. Burada belki yepyeni bir başlangıç aşk konusunda ikizler burçları. Burada bir konuşma, bir güzellik olabilir. Aşkta yeni adım, kariyerde yeni bir başlangıç. Hani burada dediğim gibi bir mal mülk sahibi de oluyorsunuz. Belki de yepyeni hayatınıza biri girecek. Onunla çok güzel bir konuşma. Evet, bakar mısınız? Evet, burada kalp ve size çok güzel pembe bir kalple, elindeki çok güzel yeşil bir ışıkla bir teklif. Hani buradaki olay sizi gerçekten içten seven, size teklif edecek. Belki birlikteliğiniz var, daha teklif almadınız veya ki şu anda görüşemiyorsunuz ama burada kendinden emin, sevgisi de çok güzel. Muhteşem bir teklifiniz var. Bir aşk konusunda bir teklif alacaksınız. <coughs> Ve arkadaşlar kabul ediyorsunuz muhteşem bir şekilde imza atanlar, bakın burada gelinlik giymiş bir gelin tacı gibi böyle bir sandalyesinde oturan ve elinde de bir belge. Hani bu imza. Bu imza her türlü sözleşmeyi anlatır. Burada evlilik sözleşmesini anlatır, bir anlaşmayı anlatır. Muhteşem olacağınızı söylüyor. Ve bakar mısınız arkadaşlar, çok güzel gerçekten.
Kartınız <clears throat> bolluk, bereket, şelale akıyor. Burada evet bir rahatlama, maddi yönden gerçekten sıkıntıda olanlar, paralar artık bu şekilde maddi yönden rahatlama, bir akma, bakar mısın? Şelale gibi burada akıyor. Diliyorum ömrünüze, hayatınıza bu şelale gibi güzellik, bolluk, bereket aksın. Hemen diğer kartlarıma bakmak istiyorum ve bakalım bu kartlarım. Evet, siz ikizler burçlarına 5 Haziran'daki ay tutulmasında ne söylüyor? Evet, burada çalışan, üreten, kafa yoran, emek eden ikizler burçları. Burada maddi yönden evet bir rahatlamayı anlatıyor. Burada gerçekten çalışıp üretiyorsunuz ve sanki kim bilir bir yerlere gitmeye karar vermiş. Burada bir gidiş var. Sırtınıza almışsınız böyle bohçanız gibi bir şeyi, birilerine sırt dönmüşsünüz ama birilerini de yanına almışsınız. Burada bir gitme, bir uzaklaşmayı anlatıyor. Belki kimileri başka şehre gidecek. Evet, burada vicdanlı, merhametli, maddi yönden gücü kuvveti eline almış, etrafındakileri sevindiren, daha çok çocuk sevindiren, vicdanlı bir adamı anlatıyor. Hani buradaki insan siz de olabilirsiniz, bay bayan fark etmiyor. Belki parayla ilgili sıkıntınızdan kurtulacaksınız. Parayı elinize alıyorsunuz. Etrafınızdakilere bol bereket bir şekilde burada yardım ediyorsunuz. Zaten burada bir bolluk bereket var, akıyor. Güzellik var. Tekrar söylüyorum, bu masa gerek yepyeni bir aşk, gerek hayatınızdaki bir insanla oturup bir şeylerin kararını vereceksiniz, konuşuyorsunuz. Belki de ev alanlar oluyor. Bakın burada ev de var çünkü. Evet, belki de kendi evinizin bahçesinde böyle bir şey düşünüyorsunuz. Çok güzel, kesinlikle bir teklif, bir güzellik var. Hemen şuradan bir melek kartı almak istiyorum. İkizler burçları, bakalım sizin için melekler ne söylüyor? Zamana bırak diyor. Evet arkadaşlar, bu konuda kendine ve meleklerine zaman ver diyor. Demek ki bir şeyler var. Belki ev almak isteyenler, belki de hayatındaki insanla geleceğe dönük ilişkisi olanlar ciddiyete dökmek istiyorlar. Melek kartı zamana bırak diyor. Ve şuradan bir aşk kartı almak istiyorum. Bakalım aşk kartı size ne söylüyor? Seni düşünüyor diyor. Sevgi ve güzellik yaşamına doğru akıyor. Telefonda, mesajlarda, beklenmedik detaylarda küçük sürprizler yakında seninle olacak. Senden ilgi bekliyor. Aşkın, evren ve ışık seni destekleyecek. Aşkta mutluluk zamanı diyor. Diliyorum o güzelliği alırsınız ikizler burçları. Kendinize çok iyi bakın. Haziran ayı açılımınız umarım güzelliklerle sizlere gelsin.